Sen insan olmayı öğreneceksin.
Elinde, bak bak, elinde, elinde beyzbol sopasıyla beni tehdit etme.
Sen insan olmayı öğreneceksin. Ben hastayım kaç gündür. Ben tehdit etmiyorum. Kendimi savunuyorum.
Elinde beyzbol sopasıyla, göster bakayım şu beyzbol sopasını.
Ben kendimi, ben kendimi sopa, ben kendimi sopa savunuyorum.
Göster bakayım arkandaki beyzbol sopasını. Benim evimde, evimde, bana bak bana, bana, bana bak, küfür etmiyorum.
Dışarı çık dışarı. Sen bana hakaret edemezsin. Küfür edemezsin. Dışarı çık. Dışarı çık. Küfür et.
Sen oradan bağırıyorsun.
Demin, demin küfür ederken, demin küfür ederken, demin küfür ederken kamerayı alsaydın ya.
Sen oradan bağırıyorsun. İçerideki çocuklarımı korkutuyorsun. Oradan bağırmaya hakkın yok.
Demin küfür ederken kamerayı alsaydın ya.
Ben evimin içerisinde istediğim kadar konuşurum, istediğim kadar da bağırırım.
Demin küfür ederken küfür edemezsin. Küfür ederken kamerayı alsaydın.
Sen küfür etmeden biz küfür etmiyoruz.
Küfürü ben küfür mü ettim sana?
Çocuklarımı korkutmayacaksın. Çocuklarımı korkutmayacaksın.
Ben sana küfür mü ettim? Ben sana küfür mü ettim?
Çocuk, çocuklarımı korkutmayacaksın.
Ben sana küfür mü ettim?
Bana bak bana.
Ukala oradan konuşuyorsun, hakaret ediyorsun.
Bak bak ben senin, bir dakika be. Ben senin, sen bir, ben senin bu numaralarını yemeyeceğim.
Ben altmış yaşındayım, sen benimle konuşamazsın. Ben sana, ben de senin numaranı yemeyeceğim.
Bu kayıtları, bu kayıtları benim evde otizmli bir çocuğum var, rahatsız.
Ha, küfür ver. Bana ne rahatsızsa, bana ne rahatsızsa senin çocuğun.
Ve senin bu hareketlerin yüzünden, bir bu hareketlerin senin, bana bak ben senin seviyene düşmeyeceğim.
Senin çocuğun rahatsızsa ben çekmek zorunda değilim. Çocuğunu kontrol edeceksin.
Ben bu kayıtları polise vereceğim, polise.
Çocuğunu kontrol edeceksin. Git nereye veriyorsan ver.
Ve hakkında senin şikayette bulunacağım.
Bana diyorsun ya, bana diyorsun ya mahkemeye ver, git şikayet et.
Ve arkandaki, arkandaki o...
Hodri meydan, pislik diyorsun ya.
Ver o zaman, ver, ver.
Gelsene. Ne oldu, yemedi mi?
Ben kendi evimde bağırırım, istediğim gibi bağırırım.
Yemedi mi? Kameraya mı alıyorsun? Yemedi mi?
Ben kendi evimde istediğim şekilde bağırırım.
Ben seni dışarı çağırıyorum. Oradan bağırıp küfür edemezsin.
Dışarıya çağırman ne alaka? Seni çağırmanla mı çıkacağım dışarıya?
Oradan küfür edemezsin duvarın arkasından.
Hadi, provoke etme beni.
Her sabah senin çocuğunla uyanmak zorunda değilim ben.
Beni provoke etme. Çocuk bu.
Yanda duvar yok.
Çocuk bu.
Ya hayır.
Ne yapayım? Ağzına bant mı yapıştırayım?
Bant yapıştırmayacaksın.
Sen eğitimci değil misin?
O ayrı bağırıyor, sen ayrı bağırıyorsun. Ben niye dinliyorum? Ben hastayım diyorum size kaç gündür. Öksürükten sabaha kadar uyuyamıyorum.
Beyzbol sopası mı senin çözümün? O zaman çıkarsın medeni insan gibi zilime basarsın.
Benim çocuğum sözlerim sopa değil. Hangi medeni? Kaç defa söyledim?
Bak bir, bana bak bana.
Ben size kaç defa söyledim?
Zilime basarsın, dersin ki, dersin ki bakın rahatsızım, rahatsızım, hastayım dersin, biz de sana saygı gösteririz.
Fazla gürültü yapıyorsunuz diye kaç defa söyledim. Her seferinde dürtmeyeceğim ben sizi. Her seferinde ben sizi dürtmeyeceğim. Her seferinde dürtmeyeceğim.
Ya tamam hadi. Bana bak bana.
Her seferinde dürtmeyeceğim.
Bana bak. Bana bak bana.
Algılama sıkıntın mı var?
Evine gir, biz de çıkacağız şimdi.
Algılama sıkıntın mı var? Ne oldu, korktun mu?
Sıkıntım yok ama sende var belli. Sende bir algılama sıkıntı.
Ne oldu, korktun mu?
Ben mi korkacağım?
Mahkemeye git, polise ver diyordun ya.
Ben mi, ben bir tek Allah'tan korkarım. Başka hiçbir Allah'ın kulundan korkmam.
Mahkemeye git ver diyordun ya. Ne oldu? Ne oldu?
Gideceğim zaten. Ben kendim gideceğim ya.
E tamam git. E git.
Ben gideceğim.
Git.
Vereceğim seni de mahkemeye zaten.
E git. Bana oradan küfür etmekle olmuyor bu işler.
Arkanda beyzbol sopası evimin kapısına gelmişsin.
Duvar arkasından, duvar arkasından küfür etmekle olmuyor bu iş.
Beni mi tehdit ediyorsun? Benim gibi bir adamı tehdit mi ediyorsun?
Ben uyuyamıyorum sizin gürültünüzden.
Tamam gir o zaman beyzbol sopası mı?
Bok.
Bak aha beyzbol göstersene.
Ha? Göster, göster, göster.
Göster. Göster.
Kaldırdın mı? Kaldırmadım. Bak iki kişisiniz, ben tek başımayım. Sen erkeksin, ben tek başımayım. Tabii ki kendimi savunacağım. Normal, normal insanlar değilsiniz.
Ben mi sana bir şey yapacağım? Ben mi sana bir şey yapacağım?
Normal insanlar değilsiniz.
Elimde bak ne var? Elimde krem var ya.
No, ha, normal insanlar değilsiniz. Kamerayı alıyorsun tabii krem olacak.
Ben mi normal insan değilim? Ben normal insan değil miyim?
Kamerayı alacaksın ya tabii normal olacak.
Sen bana bir zarar ver, bak ben senin hayatından neler çıkartıyorum.
Ne yapacaksın?
İçeriye gir.
Aman. Ne yapacaksın? Ben kanuni yollardan şikayetimi yapmıştım.
Bu kadar basit yani. Daha neyin röportajını yapıyorsun? Burası rehabilitasyon merkezi değil. Binanın içi çöp içinde, alın size röportaj. Binanın içi çöp içinde, gürültüden evin içinde durulmuyor. Ben de rahatsızlığımı dile getirdim, bu kadar. Arkadaş anlamadı. İçeriden küfür etti, sövdü etti. Daha ne olacak? Lütfen gider misiniz? Yeter işte, söyledim. Alacağınızı aldınız. Geri kalanını kafanıza göre yazabilirsiniz. Sopayla gelmedin de kardeşim beyzbol sopası diyorsun, otizm diyorsun. Nereden öğrendin bunları? Seni kim gönderdi buraya? Of! Kardeşim bak, bir sürü sıkıntısı olan insan var. Gidin onlara haber yapın. Bu bir haber değil. Bunun bir haber özelliği yok. Ben buraya taşındığımdan beri şikayet etmediğim yer, dilekçe vermediğim yer kalmadı. Benim için haber değil kardeşim. Tamam. Kaydetmeye devam et, seni de şikayet
Meow meow. Aa!
Bak bir kameraya bak, poz ver.
Ben.
Keyfin nasıl Malik?
Hadi koş. Saat sekiz, sekiz buçuk gibi çocukların uyanmasıyla birlikte yan komşumuzdan e, tarafından bir e, sopayla duvara dürtmeyle bir şikayette bulundu sesten ötürü. Şimdi sabah saat sekizde çocuklar normaldir, yani ses yapacak. Ve daha sonrasında laflı sözlü olarak bir tartışmamız oldu evden eve. Bunun üzerine kendisi beyzbol sopasıyla kapıma dayanıp zilime basıp erkek sen gel dışarıya gibisinden bir provoke edici sözlerde bulunduğu için eee, çok rahatsızlık duyduk. Bu esnada da kendisine çocuğumun otizmli olduğunu da e, dile getirdim. Otizmliyse bana ne otizminden, bana ne rahatsızlığından, ağzına bant mı yapıştırayım diyorum. Çocuk bu, engel olamıyorum. Bağıracak tabii ki diye. E, yeri geldi biraz daha sesli tabii ki. Bunlara tamamen saygısızca, hiçbir şekilde e, bunları saygıyla karşılamadan, saygısız bir şekilde tamamen bunlara, çocuklara, bu rahatsızlığa, bu hastalığa karşı e, aykırı ne kadar şey varsa zaten bunları sarf etti kendisi. Daha önce de yaşanmış olaylarımız vardı zaten. Fakat e, bugün artık böyle sabrın taştığı bir yere, noktaya gelmiş bulunduk ve bu insanın geçmişi de eğitimci olduğunu biliyorum. Ben buna daha da e, katlanılmaz bir hale getiriyor bunu. E, kendisi laftan anlayan birisi, yetişkin bir insan, herhangi bir dış görünüşünde rahatsızlığı görünmüyor. Fakat e, bunun kendisine ya medya aracılığıyla ya yasal yollarla bir şekilde aktarılması gerekiyor. Bu rahatsızlığa karşı, otizm dünyasıyla dünyasına karşı saygısı olması gerekiyor. Yani ben sadece bunu istiyorum. Kendisi de aynı şekilde rahatsız bir insansa ben zaten buna saygı göstermeye her zaman, her daim e, razı olan bir insanım, bu yapıda bir insanım. Yurt dışından geldik, e, daha rahat edelim diye bir daire tuttuk, ev aldık, satın aldık. E, çocuklarım geliyor, eşim geliyor, eşim, dostum, akrabam geliyor. Her defasında aynı tantana.
E, yani tamam, yapı olarak evin duvarları fazla kalın olmayabilir ama buna saygı gösterme de e, bir yere kadar. Kendisinin bu konuyla alakalı e, sadece bizim tarafımızdan değil, komşularımız tarafından da rahatsızlık duyduklarını da dile yani getirildi. E, ben tamamen bu davranışından ötürü rahatsızım. Ben bir erkek olarak şimdi burada kapıya çıksam, e, kendisine bir müdahalede bulunmuş olsam suçlu durumuna düşeceğim. Bunu da istemiyorum. Yani şiddetin bunu bir çözüm getireceğini de bilmiyorum. E, zannetmiyorum, inanmıyorum buna. Sabah her türlü, her normal insan sabah erkenden uyanır. Ses de olur, gürültü de olur. Bu da bir yere kadar olur yalnız, evden çıkana kadar. Yani her çocuklu bir aile e, sabah evden çıkarken biraz curcunayla, sesle, gürültüyle çıkar yani. Benim çocuğum zaten otizmli bir özelliği var. Bunun da saygıyla karşılanmasını bekliyorum. Sadece bu. Yani maddi olarak da bir harcamada bulunuyorum. Bu çocuğumu tedavi ettirmeye çalışıyorum ve bu tedavinin e, bu komşularımın yüzünden, bu şahıs yüzünden bu tedavinin de e, boşa gitmesini istemiyorum. Çocuğum bu sabah kendisi yüzünden bir travma yaşamış bulundu. Yani ben bu konuya e, bir ebeveyn olarak rahatsızım. Beyzbol sopasının arkasına saklamış, bu şekilde beni e, provoke edecek bir şekilde dışarıya gel, dışarıya gel gibisinden sözler ters, e, sarf etmeye başlıyor. Yani bu tamamen profesyonelce. <laughs> Yani demek istediğim e, bir insanı ne kadar provoke edebilirsen o kadar. Yani profesyonel bir düzeyde beni provoke edip dışarıya çekip kendisine bir müdahalede bulunmamı istiyor. Bu durumda onu haklı çıkaracağını çok emin. Ben de kontrollü bir insan olduğum için ailem var, çocuklarım var. Yani burada tamamen art bir niyetim de yok. Yani kendisi medeni bir şekilde kapımı tıklamış olsaydı, komşuluk haklarını <laughs> söylemiş olsaydı derdi ki beyefendi biraz seslisiniz, rahatsızlığım var dese ben de öper başıma koyarım. Haklısınız hanımefendi derim, giderim. Ama sen haneme tecavüz etmeye kalkışıyorsan elinde sopayla ben bunu bir tehdit olarak algılarım. Yani orada da her duruma karşı da hazırlıklı olurum ama provoke de olmam tabii ki. Bu konuyla alakalı e, otizm zaten ülkemizin bir parçası haline geldi. Yani toplum olarak buna artık alışık olmamız gerekiyor ve e, bilakis ben benim e, eğitimciysem, özgeçmişimde bir eğitimci kariyerim varsa bunu daha bilinçli karşılamam gerekir. Yani bu kadar bilinçsiz bir ailenin evine beyzbol sopasıyla kapıya vurarak, terörize ederek bu gibi davranışlar bu çocukların, yani şu an benim çocuklarım sabah kalkarken hüngür hüngür ağlayarak kalktılar. Yani e, bu şokla uyanmak zorundalar mı yani? Otizmli bir çocuğumun olduğunu e, değiniyorum kendisine. Bana ne senin çocuğundan diye, bana ne rahatsızlığından diye bir e, cevap alıyorum yani karşı taraftan. Ben daha bu insana ne anlatabilirim ki?